Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu özellikle Kasım ayı ve tabii ki diğer aylarda da sürekli reklamlarda karşınıza çıkan alışveriş sitelerinin e, ısrarla e, her tarafta, yani televizyondan tutun internete kadar, sosyal platformlara kadar sürekli reklamlara sizi boğan e, bazı alışveriş siteleri hakkında fikir ve görüşlerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım nacizane. E, sizler de yorumlara görüşlerinizi yazabilirsiniz. Fikir ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. E, katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Yani düşünce ve görüşlerime farklı görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Ayrıca e, deneyimlerinizi en azından e, daha fazla insanlara yayılması için beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açarsanız daha fazla sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olacaksınız. Evet dostlar, malum Kasım ayındayız ve sürekli karşınıza e, Efsane Cuma, Kasım ayı on bir on bir tarzı, yani akla alınmayacak sözüm ona indirim e, reklamları, duyuruları, ilanları karşınıza çıkmaktadır. Ve dikkat ederseniz bu sadece televizyon e, ile sınırlı değil, aynı zamanda kullandığınız sosyal platformlardan tutun e, ta ki gezmiş olduğunuz e, gazetelere kadar, yani okuduğunuz haberlere kadar her yerde karşınıza çıkabilmektedir. Ve tabii ki e, hiç alakası olmadığı halde örnek olarak bir ürünü araştırdığınız zaman o ürünü defalarca her yerde karşınıza çıkaran da aslında e, çerezlerdir. Yani normal bir siteye girerken artık çerez yetkisi vermeden neredeyse o internet sitesinin özelliklerinden faydalanamıyorsunuz. Bu bir sosyal ağ olabilir, bu bir haber, gazete platformu olabilir, bu bir normal forum sitesi olabilir. Bütün internet altyapısı ile size hizmet veren siteler, internet siteleri sizlerin çerez politikasını onaylamanızı isterler ve sizler onayladığınız zaman ne yaptığınızı, neyi aradığınızı, neyi merak ettiğinizi tek tek karşınıza bunları bir yerde depolayıp karşınıza çıkartırlar. Örnek olarak bir ürün almak istiyorsunuz ve o ürünü günlerce nereye uğrarsanız gözünüzün içine sokarlar almanız için veyahut da e, ilginizi çekebilmek için. Şimdi aslında konumuz bu değil. Konumuz gerçekten indirim olayı var mı? İndirim olayı e, hikaye mi, gerçek mi? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, özellikle bu son zamanlarda alışveriş e, yani reytingleri düşük olan internet sitelerinin daha çok reklamlarını görüyorsunuz. Aslında daha çok e, avazı çıkan, bağıran, daha çok e, gürültü yapan, daha çok e, Reklamlarda izleyicinin karşısına çıkıp dikkatini çekmek isteyen siteler, ya bu bir alışveriş sitesi olabilir, bu farklı bir platform olabilir. Bilin ki alışveriş reytingleri düşük olduğu için ve e, gerçekten ayakta durabilmek için e, farklı yollarla sürekli reklam verirler. Yani aslında iki site benim gözümden kaçmadı. Mutlaka sizin de bildiğiniz siteler vardır. Örnek olarak e, internet platformlarında, e, televizyon ekranlarında sürekli Trendyol ve hepsiburada nokta com sitesinin reklamlarını görüyoruz. Bu demek değil ki çok başarılı oldukları için, aslında satış reytingleri çok düşük olduğu için, yani marjları düşük olduğu için sürekli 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 reklamlara para yatıraraktan insanlara ürün satmaya çalışıyorlar. Ürün satmak için e, alternatif yol arıyorlar ve bu elbette ki o ürünün gerçekten düşük olduğu için değil, fiyatının indirimli olduğu için değil, sadece e, marjları, satış marjları düşük olmasından dolayı ve ayakta durabilmek için elbette ki reklamlar son çare ve bu reklamlar aslında satıcı tarafından değil, sitelerin, özellikle satıcılara ortam yaratan sitelerin ayakta durabilmesi için yapmış olduğu son seçenek. Peki neden bu kadar aşırı derecede reklam yapmak zorunda kalıyorlar? Çünkü arkadaşlar alternatifler çoğaldı. Özellikle sanal, yani internet aleminde alışveriş alternatifleri çoğaldı ve tüketici de bu konuda çok bilinçlendi. Yani aslında e, avazı çok çıkan sitelerin müşteriyi mağdur etmeleri nedeniyle müşterilerin o tuzaklara düşmemesi için, tekrar mağdur olmaması için e, ve müşteriye veli nimet gözüyle bakan farklı yollardan alışveriş gerçekleştirdiklerinden dolayı bunlar müşteri kaybı yaşadıkları için sürekli reklam kanallarına başvurmak zorunda kalıyorlar. Aslında reklam kanallarına başvurmak yerine kendilerindeki hatayı, yani daha önceleri tek seçenek olmalarından dolayı, e, müşterinin e, zoraki tercihi olmalarından dolayı e, o hataları yapmamış olsalardı, yani müşteri veli nimetimizdir mantığıyla hareket etmiş olsalardı, bugün bu kadar reklamlarını her yerde görmezdik. Yani tüketiciyi kendilerine çekmek için çırpınmazlardı. Ama tüketiciyi, müşteriyi o kadar küstürdüler ki, o kadar üzdüler ki artık alternatifler tüketiciye ve müşteriye daha cazip gelmekte. Yani hem tüketici değerlendi diğer yeni açılan platformlar karşısında ve hem de parasının karşılığını alabildiği için bu bilindik sitelerden müşteri küstüğünden dolayı oradan alışveriş yapmadığı için ve müşteri kaybı yaşadıklarından dolayı sürekli her yerde yedi yirmi dört e, reklamlarla neredeyse tüketicinin, e, müşterinin e, artık e, gerçekten e, aklını sulandırmak için ellerinden gelen e, olayı yapmaya çalışıyorlar. Peki burada başarılılar mı? Bence birazcık da olsa başarılılar. Tabii ki yeni müşteriler için başarılı olabilirler. Ama gerçek eski tüketici müşterileri için kesinlikle başarılı olduklarını düşünmüyorum. Çünkü e, bir firma hata yaptığı zaman, yani bir müşterisini kaybettiği zaman kolay kolay o müşterisini kazanma ihtimali yok. Ve bu hatanın altına e, yüz binlerce imza attıklarından dolayı, yani bir değil iki değil, e, yüz binlerce defa farklı farklı tüketiciyi kandırdıkları, üzdükleri için e, belki bilerek belki bilmeyerek, orasını ben bilemem ama üzdüklerinden dolayı, tüketici kaybı yaşamalarından dolayı elbette ki ayakta durabilmek için son çare reklam, reklam ve reklam. Tabii ki bu reklamlar bedava yayınlanmıyor arkadaşlar. E, ister internetten olsun, ister e, televizyon ekranlarında olsun, ister e, sesli, görüntülü e, materyallerden olsun. Bilin ki bu reklamlara e, gerçekten büyük yatırımlar yapmak zorunda kalıyorlar ve bu reklamları yapmalarının sebebi son çırpınışları ve gerçekten artık son çırpınışlarını gördüğümüz e, gördüğümüzü düşünüyorum. Çünkü e, tüketici kaybı, güven kaybı e, ve hata üstüne hata. E, elbette ki tabii ki bunun bir de etkisi ülkemizde sürekli hareket halinde olan e, döviz kurlarını da göz önüne aldığımız zaman e, sadece döviz değil, aslında dövizden önce de dikkat ederseniz e, iki site sürekli ve sürekli, yani yıllardır belki dikkat etmişsinizdir, reklam üstüne reklam yayınlamaktalar. Özellikle pandemi süreci boyunca, pandemiden önce ve pandemi dönemi boyunca başından şu ana kadar reklamları neredeyse bu iki alışveriş sitesi yapmaktadır. Peki başka site yok mu? Elbette ki var. Onların reklam yapma gücü yok mu? Onların da var. Ama müşteriyi mağdur eden ve mağdur etmeyen arasındaki fark budur. Yani avazı çok çıkan, sesi çok çıkan haklı olduğu anlamına gelmiyor. Bilin ki kendileri ayakta durabilmek için son çırpınışları. Oysa ki reklamlara bu kadar yatırım yapacaklarına kaliteli ve tüketiciyi, müşteriyi veli nimet olarak bilmiş olsalardı belki de bu duruma gelmezlerdi. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim. İndirim olayına kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. İndirim olayı bence ciddi anlamda ülkemizde yapılmıyor. Sadece göz boyamadır.
E, fiyatları şişirip şişirip sonradan indirmiş gibi gösterip tüketiciye kakalatmaya çalışıyorlar. Sizler bu tuzağa düşmeyin. Ciddi anlamda araştırmadan da ürünü almayın. Yani kampanyaymış, e, sezonmuş, e, Kasım ayıymış, on bir ay, e, on bir on birmiş, bunlara e, kanmayın arkadaşlar. Aslında fiyatlar bellidir. Fiyatları sadece şişirip indirmiş gibi gösterip size ürün satmaya çalışıyorlar. Gerçek anlamda indirimi dikkatli bir şekilde takip ederseniz e, sezon içerisinde olmasa dahi, yani indirim sezonu olmasa dahi sizler o fiyatın e, ne şekilde düşüp indiğini takip edebilirsiniz. Yani sadece bir yere güvenerekten karşınıza çıktı diye o sitenin gerçekten indirim yaptığına kanmayın. Araştırın, inceleyin, soruşturun. Yani bir ürün hemen anında evet reklama kanıp da o anki heyecanla, hevesle fiyatı gerçekten düşük e, yaklaşımıyla yaklaşmayın. Araştırıp öyle alın. Ürün kaçmıyor arkadaşlar. Kampanyada bitmiyor. Ama onların amacı nedir? E, sürekli mesaj, reklam, tanıtım bombardımanı tutaraktan sizin aklınızı karıştıraraktan o pahalı ürünü indirimli satıyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. E, ve bundan dolayı da tüketici elbette ki e, yanlış kararlar almak zorunda kalıyor ve parasıyla mağdur oluyor. İndirimli aldığını düşünürken daha sonrasında daha ucuzunu bulduğu zaman bu sefer pişmanlık içerisinde oluyor. Bunun da sebebi size acele ettirmeleri. Sizler acele etmeyin. O kampanyalar hiçbir zaman bitmez. Bilin ki bu reklamların sonu gelmez. Bu reklamların tek amacı son çırpınışları. Onların size ihtiyacı var. Sizlerin onlara ihtiyacı yok. Çünkü o ürün sadece o sitede satılmıyor. Her yerde satılıyor. Önemli olan onun gerçek fiyatını bilmek ve o fiyatları araştırmak. Şunu da son olarak söyleyeyim. Örnek olarak bir marka bütün sitelerde farklı isim markalara, yani farklı firma isimleri adı altında aynı ürünü satmaktadır ve indirim adı altında ürünün fiyatını düşürdüğünü iddia ettiği sitede diğer sitelerde fiyatını abartılı bir şekilde çıkarttırıp indirim yaptığını iddia ettiği sitede normal fiyattan insanlara satmaya çalışıyor. Buna da dikkat edin. Bu oyunlar da söz konusu. Yani sizler araştırırken bütün sitelerde örnek olarak bin liralık bir ürünü iki bin liraya görüp de indirim yaptığını iddia eden site gerçek fiyatıyla size satmaya çalışırken aslında indirimli almamış oluyorsunuz. Sadece e, satıcı firma, yani onunla beraber işbirlikçi firma Diğer sitelerdeki fiyatlarını yükselttirip e, satın almaya çalıştığınız sitedeki fiyatını düşürmüş gibi gösterip aslında ürünü size pahalı satmaya çalışıyor. Bu konuda da dikkat etmenizde yarar var. Çünkü ürünün gerçek fiyatını takip etmenizde, yani birazcık e, acele etmek yerine zamanla e, çok acil örnek olarak bir ürün, bir elektronik olabilir, bir televizyon olabilir, bir bilgisayar olabilir. Acelesi olmayan bir ürün için biraz zamana yayarak alışveriş yapmakta daha faydalı olduğunu, olacağını düşünüyorum. Bu da nacizane tavsiyem. E, bu tavsiyeyi neye dayanarak söylüyorum arkadaşlar? Ben de sizler gibi bir tüketiciyim. Ve ben de yıllardır internetten alışveriş yapan bir tüketiciyim. Bilinçli olmakta yarar var. Yani ciddi anlamda araştırmakta, soruşturmakta, incelemekte yarar var. Körü körüne hemen bir e, S M S bombardımanına tutulduğunuz diye, karşınıza sürekli reklamlar çıktı diye gerçekten o ürünün fiyatını düştüğünü ikna etmeye çalışmalarına kanmayın, inanmayın. Aksi takdirde sonradan pişmanlık duyduğunuz zaman bu sefer de e, paranızı hani iadeyle, şuyla buyla uğraştığınız zaman e, yineden mağdur olma olasılığınız var. Çünkü artık e, ödeme, taksitlendirme yaptığınız zaman bankalarda uyanıklığa kaçıyor. Para iadesi söz konusu olunca taksit taksit sizden alıp tekrar taksit taksit vermeye çalışıyorlar. Yani iki defa, üç defa mağdur olacaksınız. Bundan dolayı alışveriş yaparken acele etmeyin. Özellikle elektronik ve indirimli olduğunu düşündüğünüz e, elektronik cihazlar için söylüyorum. Araştıraraktan, inceleyerekten, soruşturaraktan ve sadece bir yere bağımlı kalmadan e, elinizin altında onlarca seçenek var. Onlarca başvuracağınız e, forumlar vardır. Oralardan inceleyerekten e, görüş, yorum, şikayetleri değerlendirerekten alışveriş yapmanızda yarar var ve reklamlar kanmayın. Çok fazla reklam yapan ciddi anlamda iyi bir satıcı anlamına gelmiyor. O satıcının sadece satmaya ihtiyacı vardır. Müşteri kaybı yaşıyordur ve tabii ki müşteri kaybını gidermek için aşırı reklam yapmaktadır. Dikkat ederseniz neredeyse ülkemizin bütün reklamlarını internet sitesi adı altında söylüyorum. İki adet firma sürekli bu reklamlarla ekranları, e, telefonlarınızdan tutun bilgisayarlarınıza kadar, televizyonlarınıza kadar reklam bombardımanı tutmaktalar. Bu iki firmanın da çok fazla kazanç elde ettiği için değil, müşteri kaybı yaşadıklarından dolayı bu reklamlara sürekli başvurmak zorunda kalıyorlar ve sizler de o kaybedilen mağdur müşterilerden biri olmak istemiyorsanız dikkat edin.
İnce eleyip sık dokuyun. Bu da kardeşinizin minik bir tavsiyesi. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Sadece deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten paranızla e, rezil olmak da var. Paranızla mutlu olmak da var. Önemli olan bilgiyi birbirimizden esirgememek, bilgiyi paylaşmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin dostlar. Sevgiyle kalın.